Bismillahirrahmanirrahim. Hizmet Rehberi derslerine devam ediyoruz. Hazreti Hasan radıyallahu anh'ın 6 aylık hilafetiyle beraber Risale-i Nur'un Cevşen-ül Kebir'den ve Celcelutiye'den aldığı bir kuvvet ve feyizle Cevşen ve Celcelutiye Hazreti Ali tarikıyla bize ulaşan münacatlar ve Cevşen-ül Kebir'de 1001 Esma ile Cenab-ı Hakk'a münacat yapılıyor. Celcelutiye de Hazreti Ali'nin çok değerli bir duası. Bunlardan aldığı bir kuvvet ve feyizle Risale-i Nur, vazife-i hilafetin, hilafet vazifesinin en ehemmiyetlisi olan neşr-i hakaik-i imaniye. Hilafet deyince hemen siyasi boyutunu gündeme getirenler var. Halbuki hilafet vazifesinin en ehemmiyetlisi iman hakikatlarının neşri. En ehemmiyetlisi olan vazife-i hilafetin neşr-i hakaik-i imaniye noktasında Hazreti Hasan radıyallahu anh'ın kısacık müddetini uzun bir zamana çevirerek tam 5. halife nazarıyla bakabiliriz. Çünkü adalet-i hakikiye ile bu asırda insanları mesut edebilir bir istidatta bulunan Risale-i Nur'dur. Demek ki Risale-i Nur'un bariz en önemli vasıflarından birisi adalet-i hakikiye esas alması. Kur'an'ın has bir tefsiri olarak Kur'an'ın dört temel esasından biri olan adaleti müdafaa etmesi. Onun için bu asırda insanları mesut edebilir bir istidatta bulunması adalet-i hakikiyeye verdiği önemden kaynaklanıyor. Ve onun şahs-ı manevisi Hazreti Hasan radıyallahu anh'ın bir muavini, yardımcısı, bir mütemmimi, tamamlayıcısı, bir manevi veledi, çocuğu hükmündedir. Bir Emirdağ mektubundan bu. Bir başka mektup. Efendiler, siz ne için sebepsiz bizimle ve Risale-i Nur'la uğraşıyorsunuz? 1940'larda yazılan bir Emirdağ mektubu bu. O zamanki idarecilere sesleniyor. Katiyen size haber veriyorum ki ben ve Risale-i Nur sizinle değil mübareze, belki bilakis sizi düşünmek dahi vazifemizin haricindedir. Sizinle çekişmek gibi bir gündemimiz yok. Hatta onu düşünmeye dahi vazifemiz müsaade etmiyor. Çünkü Risale-i Nur ve hakiki şakirtleri, talebeleri 50 sene sonra gelen nesl-i atiye, gelecek nesle gayet büyük bir hizmet ve onları büyük bir vartadan ve millet ve vatanı büyük bir tehlikeden kurtarmaya çalışıyorlar. Manevi tehlikelerden kurtarmaya çalışıyorlar. Şimdi bizimle uğraşanlar o zaman elbette kabirde toprak oluyorlar. Farz-ı muhal olarak o saadet ve selamet hizmeti bir mübareze olsa da varsayalım ki öyle olsun. Ama imanı, ahlakı esas alan bir hizmet olduğu için kabirde toprak olmaya yüz tutanları alakadar etmemek gerektir. Evet, hürriyetçilerin ahlak-ı içtimaiyede, sosyal ahlakta ve dinde ve seciye milliyede bir derece laubalilik göstermeleriyle 20-30 sene sonra dince, ahlakça, namusça şimdiki vaziyeti gösterdiği cihetinden. Daha Osmanlı'nın son döneminden başlayan bir ahlaki yozlaşma var.
Onların bir derece bu konularda laubalilik göstermeleriyle 20-30 sene sonra dince, ahlakça, namusça şimdiki vaziyeti gösterdiği cihetinden, şimdiki vaziyette de 50 sene sonra bu dindar, namuskar, kahraman seciyeli milletin nesli atisi, gelecek nesilleri seciye-i diniye ve ahlak-ı içtimaiye cihetinde, dini seciyeler ve sosyal ahlak cihetinde ne şekle girecek elbette anlıyorsunuz. Ahlaki konulardaki bir ihmal, bir gevşeklik bir sonraki nesilde inanılmaz yozlaşmaları beraberinde getiriyor. Üstad bunu okumuş ve uyarıda bulunuyor. 1000 seneden beri bu fedakar millet, bütün ruhu canıyla Kur'an'ın hizmetinde emsalsiz kahramanlık gösterdikleri halde 50 sene sonra o parlak mazisini dehşetli lekeler belki mahvedecek bir kısım nesli atinin eline elbette Risale-i Nur gibi bir hakikati verip o dehşetli sukuttan kurtarmak, Risale-i Nur imanı ve ahlakı inşa eden, kuvvetlendiren bir eser olarak o gençlerin, o gelecek nesillerin eline ulaştırılırsa o dehşetli sukuttan, alçalıştan kurtarılmış olur. Dolayısıyla onları o dehşetli sukuttan, düşüşten, alçalıştan kurtarmak en büyük bir vazife-i milliye ve vataniye bildiğimizden, en büyük milli vatani vazife bildiğimizden bu zamanın insanlarını değil, o zamanın insanlarını düşünüyoruz. Evet efendiler, gerçi Risale-i Nur sırf ahirete bakar. Önceliği ahireti kurtarmak. Gayesi rıza ilahi ve imanı kurtarmak. Birinci gayesi Allah rızası ve imanı kurtarmak. Ve şakirtlerinin ise, talebelerinin ise kendilerini ve vatandaşlarını idam ebediden, inkarın neticesi ebedi bir yokluk, idam ve ebedi hapsü müferitten, iman edip de amel etmeyenler için Üstad ifade ediyor. Bu bir hücre hapsi gibi. Bunlardan kurtarmaya çalışmaktır. İdam ebediden ve ebedi hapsi müferitten. Fakat dünyaya ait ikinci derecede gayet ehemmiyetli bir hizmettir. Önceliği ahiret olmakla beraber dünyadaki neticeleri de gayet ehemmiyetli bir hizmetini çeviriyor ve bu millet ve vatanı anarşilik tehlikesinden her alanda ahlaki anarşi, sosyal anarşi, siyasi anarşi, kural tanımama hali ve nesli-atinin biçareler kısmını dalaleti mutlakadan, tam bir sapma haline düşmekten kurtarmaktır. Çünkü bir Müslüman başkasına benzemez. Dini terk edip İslamiyet seciyesinden çıkan bir Müslim, dalaleti mutlakaya, mutlak bir sapıklığa düşer, anarşist olur, daha idare edilmez. Hiçbir kural, hiçbir otorite tanımaz hale gelir. Bu da Emirdağ'dan.
Devam ediyoruz. Evet, şimalden gelen küfrü mutlak cereyanını durduracak yalnız Risale-i Nur'dur. Kuzeyden gelen mutlak inkar fikrini durduracak yalnız Risale-i Nur'dur. Siyaset, diplomatlık bu vazifeyi göremez. Bu mektubun, bu satırların yazıldığı dönem 1940'ların ikinci yarısı olsa gerek ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra komünizm şeklinde dinsizliğin, inkar fikrinin çok kuvvetli bir saldırı başlatmış olması. Aslında bizdekilerin o dönemde idare edenlerin zihniyeti çok farklı değil temelde ama bir tehlike olarak görmüşler ve buna karşı siyasi diplomatik çare arayışına girmişler. Üstad da diyor ki siyaset, diplomatlık o tehlikeyi durduramaz. Onun için vatanperver ve milliyetçi ve siyasetçiler nurlara sarılmaya mecburiyet var. Ancak manevi bir set kurulabilirse o tehlike durdurulabilir. Bu da yine bir Emirdağ mektubundan. Son bir bölüm. Makam-ı İddia, Risale-i Nur'un içtimai derslerine ilişmek fikriyle Üstad'ın Denizli hapsinde yargılandığı mahkemede savcılık Risale-i Nur'un sosyal konulardaki derslerine ilişmek fikriyle dinin tahtı ve makamı vicdandır. Hükme kanuna bağlanmaz, eskiden bağlanmasıyla içtimai keşmekeşler olmuştur dedi. Bu ta o zamandan seslendirilmeye başlanan bir iddia. Din sadece vicdanda kalmalı, dışarıya yansımamalı. Toplumsal hayata, kamusal alana yansımamalı. Dini vicdanlara hapsetmeyi hedefleyen bir anlayış. Buna cevaben ben de derim ki din yalnız iman değil. Belki ameli salih dahi dinin ikinci cüzüdür. İmanın hayata yansıması ameli salihle olur. Ameli salihin de öne çıkan vasfı ve en önemli kısmı kul hakkı, kul hakkına riayet. Devam ediyor. Acaba katil, cinayet, zina, sirkat, hırsızlık, kumar, şarap gibi hayat içtimai zehirlendiren, sosyal hayatı zehirleyen, cinayet, zina, hırsızlık, kumar ve içki, alkol gibi sosyal hayatı zehirleyen pek çok büyük günahları işleyenleri onlardan men etmek için yalnız hapis korkusu ve hükümetin bir hafiyesinin görmesi tevehhümü kafi gelir mi? O halde her hanede, belki herkesin yanında, her evde herkesin yanında daima bir polis, bir hafiye bulunmak lazım gelir ki serkeş nefisler kendilerini o pisliklerden çeksin. Bu günahları, bu suçları, ki çoğu da suç teşkil eden neticelere vesile oluyor. Bunları önlemek için herkesin başına bir polis dikmek mümkün mü? Ve herkesin bir hafiyeyle takip altında tutulması mümkün mü? Değil. Ama Esas yasakçıyı, manevi yasakçıyı Üstad devamında ifade ediyor. İşte Risale-i Nur, amel-i salih noktasında iman canibinden kuvvetli bir imanla herkesin başında her vakit bir manevi yasakçıyı bulundurur. İman bunu sağlıyor. Cehennem hapsini ve gazab-ı ilahi hatırına getirmekle fenalıktan kolayca kurtarır. Cehennem var, eğer bu suçu, bu günahı işlersem cezası cehennem olacak ve ilahi gazaba uğrayacağım korkusunu o insanın iç dünyasında taşır ve böylece o günahlara gitmekten, onları işlemekten men eden en önemli bir sebep olur. Onun için iman, kuvvetli bir iman, suçları önlemenin de, günahlara giden yolu kapatmanın da en kestirme, en kolay ve en kuvvetli çaresi. Dolayısıyla iman hizmeti bu tarz sosyal hastalıklara, suçlara karşı da en önemli bir manevi sigorta. Evet, burada kalalım inşallah, devam etmek duasıyla. El Fatiha.